Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'ne çok yakın bir konumda bulunan, denize sadece 1,5 kilometre mesafede, liman yoluna da hemen ikinci parselde bulunan köşe başı müstakil havuzlu çok güzel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar sizlere. Villamız bütçesine göre gerçekten emsallerine göre gayet makul bir fiyattadır. 6 milyon 650 bin TL burada satış rakamımız var. Köşe başı olmasının en büyük avantajlarından bir tanesi de budur zaten. Yol ağzımız var. Şu şekilde gördüğünüz gibi zaten buradaki liman yoluna, ana caddeye de hemen hemen 100 metre mesafemiz var. Yani caddeye de çok yakın bir konumdayız. Tam köşe başındayız. Ön tarafımız açıklık, yan tarafımızda top sahası var. Oranın da bir açıklığı var. Yani oraya da bir inşaat yapılmayacağı için orası da bizim bir evimiz için bir avantaj diyebiliriz. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman 2,5 katlı teraslı, alt tarafta ekstra bir kış bahçesi olan, zemine baktığımızda birinci kata kadar seramik döşenmiş ve üst taraflarda da arkadaşlar bu aslında büyük bir site burası. Ortalama 22-23 yaşında olan villalar bunlar. Site zaten 23 sene önce yapıldı. Ama gördüğünüz gibi dış cephesinde komple ısı yalıtımı, ses yalıtımı ve montalaması yapılmış durumda. Şurada iki ev yan tarafa baktığımız zaman gördüğünüz gibi sadece yani sıva üstü boya şeklinde duruyor. Ama bizim burada yalıtımlarımız, montalamalarımız var. Şimdi köşe başındayız demiştik. Hem buradaki cephemize hakimiz hem o taraftaki cephemize ait. Kuzey batı cephesi burası. Buradan girişimiz var. Aynı zamanda bu yoldan da girişimiz var. Şimdi videoya buradan başladık ama ana giriş olarak burası kullanıldığı için hemen buradan girişimizi yapalım. Evin içerisinde yapılan boyalar var. Ufak tefek toparlanan yerler var. Daha eksiklerimiz var ama bu eksiklerin tamamlanmasını beklemeden hemen gelip çekmek istedik. Bu villayı sizlerle buluşturmak istedik. Çünkü gerçekten müstakil havuzlu bir villa bulmak 6 milyon bantlarında biraz zor arkadaşlar. Bir de konum çok önemli. Burada biz Çamlık Mahallesi'ne çok yakın bir konumdayız. Yani hemen hemen sınırdayız diyebiliriz. Arkadaşlar bu havuz gerçekten devasa büyüklükte. Yani bizim sizlere tanıtmış olduğumuz 12 milyonluk 300 metre arsa içerisindeki tam müstakil villaların hemen hemen 1,5 katı büyüklüğünde diyebiliriz. Gerçekten çok büyük ve büyük ihtimalle 30 metreden fazla, yani 40 metrekareye yakın bir havuz var arkadaşlar burada. <coughs> Şöyle bir dış cephemize bakalım Baran tekrardan. Gördüğünüz gibi birinci kata kadar komple seramik döşenmiş.
Üst taraflarda da tamamen montalama ve yalıtım işlemleri yapılmış. Demir pergülelerimiz, özür diliyorum, demir parmaklıklarımız hepsi takılı. Şimdi içeriden buraya giriş, çıkış sağlayamıyoruz. Çünkü içerideki kapı kapalıydı. Şu şekilde bir balkon da diyebilirsiniz, veranda da diyebilirsiniz. Güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Burada salon kısmından çıkış yapabiliyoruz bu tarafa. Bahçemiz buraya kadar değil mi Baran? Buradan böyle devam ediyoruz. Buradan mı dönelim yoksa diğer taraftan mı? Tamam, diğer taraftan şöyle bir turlayalım. Villamızın bir çevresini görelim. Arkadaşlar Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'ne çok yakın bir konumdayız. Biraz daha aşağı tarafa denize doğru indiğimiz zaman Çamlık Mahallesi'ne erişim sağlıyoruz. Neden bunu tekrarlıyorum? Çünkü konum değerli. Efeler Efeler diye çektiğimiz uzaklardaki yerlerden bahsetmiyoruz. Hem liman yoluna çok yakınız hem de Çamlık Mahallesi'ne çok yakın bir konumdayız. Denize de 1,5 kilometre mesafemizin olması çok büyük bir avantaj ve buradan çarşıya erişim sağlamak istediğinizde de ortalama 1 kilometre mesafeyle yine çarşıya gidiş sağlayabiliyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir depo alanı yapılmış. Yine bunun da bir kapısı var. Şöyle bir içeriye baktığım zaman bayağı bir devam ediyor. Ortalama 10-11 metrekare civarında bir depomuz var arkadaşlar burada. Bahçe olarak, zemin olarak bu şekilde çakıl taşlarını döşemişler. Yürüyüş yolları yapılmış. Çam ağaçlarımız var. Limon ağaçlarımız var. Zaten villamızın dış tarafında, yola bakan taraflarda palmiye ağaçlarımız var. Bunlar da bayağı bir büyümüş. Çok da tatlı, çok da güzel duruyor. Tabii ki şöyle bir elden geçse, bakımları yapılsa çok daha güzel olacaktır. Şöyle bir son bir kez bir daha bir bakalım. Ondan sonra artık villamızın içerisine doğru ilerleyelim. İki tane girişimiz var. Burası batı cephesine bakıyor. Burası kuzey cephesine bakıyor. Ön tarafımız açık olduğu için güneşi tamamen evin içerisine alabiliyoruz. Şimdi evin içerisindeki dağınıklığa takılmayın. Çünkü bunlar toparlanacak. Eşyalı, şu anda eşyalar var ama bunlar toparlanır mı, atılır mı artık bilinmez. Siz boş olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi bu kış bahçesi çok büyük bir avantaj. <coughs> Şu anda güncel maliyetlerle burayı yapmaya kalksanız buradaki pergole ve bu cam balkonla beraber büyük ihtimalle 150.000 TL civarında, belki daha da fazla bir maliyet çıkacaktır burada arkadaşlar. Çünkü gerçekten alan çok büyük. Yani ortalama 16-17 metrekare civarında kocaman bir alan var burada. Şimdi 3+1 bir villa gezeceğiz. Hemen hızlı hızlı gezelim. Çünkü evin içerisi dediğim gibi biraz dağınık olduğu için bir de boya işlemleri yapılmış. Şöyle ufaktan elden geçirilerek, temizlenerek sizlere ne kadar az maliyet çıksa o kadar iyi mantığıyla şu anda burayı hazır hale getiriyorlar. Biz böyle tamamen bitmiş, temizlenmiş, pırıl pırıl olmasını beklemeden önce gelip hemen çektik. Çünkü böyle yerler birazcık hızlı satılır.
Hızlı satılacağı için elinizi çabuk tutan, yani elini çabuk tutan böyle fırsatlardan yararlanabilir. Pazarlığımız da var. 6 milyon 650 bin TL söylemiştik zaten. <coughs> Kusura bakmayın, öksürüyorum. Hala daha hastalığı atlatmış durumda değiliz. Bir hava değişimi var. Kusura bakmayın bunun için tekrardan. Burada sabit bir penceremiz var. İki tane sürgülü kapımız var. Her pencerenin ve kapılarda da arkadaşlar direkt sürgülü bir şekilde kapılarımız bulunuyor. Ve aynı zamanda demir parmaklıkları da bütün hepsinde takılı. Mutfağımız buradan başlıyor. <coughs> Kapının girişine kadar burada mutfağımız var. Gördüğünüz gibi L şeklinde gelen bir mutfak. Tabii ki de bunlar temizlenecek. Ufak tefek eksikleri varsa onlar yapılacak. Güzelce bir elden geçecek. Ankastre seti yerimiz burada hazır. Bulaşık makinesi veyahut da çamaşır makinesi olarak kullanmak isterseniz burası hazır. Yan tarafta buzdolabımız var. Hemen buraya da bir bakalım Baran. Şurasını kapının altı, merdiven altı yani burası. Hemen yan tarafta. Normalde burada tuvalet olması gerekiyor ama burayı kiler alanı olarak değerlendirmişler. O şekilde boş kalmış. Siz isterseniz yine tesisat çekip orayı lavabo olarak da kullanabilirsiniz. <coughs> Şimdi üst kata doğru çıkışımızı sağlayalım. Üst katta iki tane oda, bir tane banyo, lavabomuz var. Şimdi bu kapı buraya kadar açılıyor. Arkadaşlar buraya bir duşakabin veyahut da tek bir cam yapılabilir. Bakın burada fayanslar değişmiş. Duş başlıkları, Hilton lavabo takımı, klozet, termosifon bunlar yenilenmiş. Üst tavanımız yenilenmiş. Buralara spot aydınlatmalar gelecek. Bu banyonun sıfırlanmış olması büyük bir avantaj. Seni şöyle alayım istersen Baran. Burayı da bir gösterelim. Kapıyı kapatalım. Kapının arka tarafında burada bir klozetimiz var. Burada yine güzel bir niş yeri yapılmış. Böyle malzemeleri koyabileceğiniz. Termosifon yerimiz burada hazır. Burada bir dolabımız ve aynalı yine Hilton lavabo takımımız bulunmaktadır. Devam edelim. İki tane oda gezeceğiz. Çok büyük bir metrekareye sahip olan bir villa değil. Bakın hani öyle çok çok büyük kalabalık bir aileyseniz eğer çok fazla uygun değil sizlere. Ama normal çekirdek bir aileyseniz 5-6 kişi veyahut da maksimum 8 kişiye kadar yaşanacak bir durumdaysanız bu odaların metrekaresi gayet yeterli sizler için. Şimdi eşyalar da böyle tam orta kısımda durduğu için biraz metrekareyi göremiyoruz ama ben size söyleyeyim, bu odanın 10 metrekare civarında bir kullanım alanı bulunuyor. İkinci bir odamız burada. Bu odada aynı zamanda balkon da var. Her odaya giriş yaptığımızda bu arada ben klimaların takılı olduğunu da görüyorum. İsterseniz bunları bir elden geçirtirebilirsiniz. Belki havası, gazı yenilenmesi gerekir. Belki güzel bir temizlik yapılması gerekir. Sıfır bir klima almaktansa bunları da toparlayıp değerlendirebilirsiniz. Veyahut da kullanmayacak olsanız bile arkadaşlar yine klima yerlerimizin hazır olması da büyük bir avantaj.
Sadece bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanı var. Masa sandalye atıp oturabileceğiniz bir balkon değil. O kadar geniş bir balkon değil ama yine buradan çıktığımız zaman en azından hava alabileceğimiz, nefes alabileceğimiz, karşı tarafa baktığımız zaman önümüzün açık olduğu bir alandayız. Bakın karşı tarafta bir tesis yapılıyor arkadaşlar. Burada kapalı yüzme salonları olacak. Ufak çaplı bir kültür merkezi tarzında bir yer olacak. Orası büyük ihtimalle yaza kadar yetişmiş olacak. Orasını yetiştirdikten sonra, yani orası bittikten sonra bölgeye de oldukça fazla bir değer gelecek. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani o da büyük bir avantaj buradaki oturanlar için, evlerinin değerlenmesi için. En üst kattayız. En üst katta bir odamız var. Yatak odası niteliğinde. Buradan terasa çıkış alanımız var. Odanın hemen yan tarafında bir ebeveyn banyosu mevcut. Ebeveyn banyosunun içine girdiğimizde yine fayansların yenilendiğini, her şeyin değişmiş olduğunu görebiliyoruz. Visan markanın burada gömme rezervuarı var. Niş yerimiz var. <coughs> Fayanslar komple yenilenmiş. Hilton lavabo takımı ve burada da bir duş başlığımız var. Arkadaşlar banyoların tadilatları oldukça yüksek masraflar çıkıyor. Bilginiz olsun. Yani ortalama bir banyo şu anda 50 bin liraların üstünde bir tadilat görüyor. O yüzden banyonun yapılı olması çok çok büyük bir avantaj. Onun da bilgisini verelim. Şimdi burası bizim teras katımız. Kapı koymamışlar. Direkt açık bırakmışlar. Tabii ki de kapatabilirsiniz. Bir kapı da ekleyebilirsiniz. Üst taraf pergüle. Yanlar cam balkon ile değil pimapen ile kapanmış. Hepsi bu şekilde sürgülü olarak açılıp kapanabiliyor. İşte <coughs> manzaramız da bu şekilde. İki tane top sahamız var yan tarafta. Oraların kapanmayacak olması büyük bir avantaj. Hemen yan tarafta bir park alanı var top sahaların yan tarafında. Şu karşımız şu an için boş. İşte yapılacak olan spor tesisinin dediğim gibi çok çok büyük bir avantajı var. Yani buraya bu tarz yerler yapıldıktan sonra etrafa kafenin, restorantın veyahut da işte bir <coughs> işletmenin gelmesi de çok çok büyük bir öngörü olarak diyebiliriz size. Yani yerleşim yerlerinin burada gelecek olan faaliyetleri, gelecek olan dükkanları da bu tarz yerler yapıldıktan sonra olasılığı çok yüksek olabiliyor arkadaşlar. <coughs> Buradan istersen bir havuza bakalım Baran. Bakın burada bir havuzun boyutunu yukarıdan bakınca çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Gerçekten hemen hemen 40 metrekare civarında devasa bir havuz var. Bizim Yeşiltepe'de tanıtmış olduğumuz <coughs> 700 metre arsaların içerisinde bile bu büyüklükte havuz yapıyorlar. Havuzun bu kadar büyük olması büyük bir fırsat. Tam köşe başında olmamız büyük bir fırsat. 6 milyon 650 bin TL.
Daha eksikleri var. Giderilecek, halledilecek. Konuşmakta çok zorlanıyorum, kusura bakmayın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.